Sen zor da olsa doğru olanı yaptın oğlum.
Ben kazandım başkomiser! Ben! <laughs>
Ne oluyor Şamil? Ne yapıyorsun?
Evet. Mehdi doğru söylüyor. Devlet memuru başkomiser kaybetti. Ama Şamil Baturay daha kaybetmedi.
Emre itaat etmezsek görevden alırlar bizi oğlum.
Almalarına gerek kalmadı zaten. İstifa ediyorum. Narkotikten de Pars'tan da istifa ediyorum. Eşkıya dünyaya hükümdar olacaksa biz neden yaşıyoruz müdürüm? Neden yaşıyoruz? İşte kendi silahım. Başkomiser Şamil'in silahı sussa da bu silah susmayacak müdürüm.
Haklısın birader. Madem bir mücadeleye giriştik, sonunu getirelim anasını satayım.
Müdürüm, bu işte bir kurban yeter.
Sen Atatürk'ün Bursa nutkunu bilir misin?
Ne diyor paşa? Devlete ve vatana kastedildiği zaman mücadele edeceksin. Gerekirse taşla, sopayla, silahla. Devletin polisi gelip seni yakalayacak. Mahkemeye çıkacaksın. Sana suçlu diyecekler. Sen ne diyeceksin? Ben inanç ve kanaatimin gereğini yaptım diyeceksin.
Barudi, sen sözünde durdun, devlete hizmet ettin.
Hey.
Ben de sözümde duruyorum. Artık serbestsin, gidebilirsin.
Ne diyorsun sen ya? Nasıl serbest? Ciddi mi diyorsun sen? Hey?
Evet. İstediğin yere gidebilirsin artık.
Bir yanımı sardı müfreze kolu, bir yanımı sardı varilci oğlu. Bir yanımı sardı müfreze kolu, bir yanımı sardı varilci oğlu. 500 atlıyla kestiler yolu, eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. 500 atlıyla kestiler yolu, eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz.
Yıl 1341 mevsime uydu. Sebep oldu şeytan bir cana kıydı. Yıl 1341 mevsime uydu. Sebep oldu şeytan bir cana kıydı. Katil defterine adımı koydum. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Katil defterine adımı koydum. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz.
Kurşun ata ata biter, mapus yata yata biter, yollar gide gide biter. Ulan o ne? Aha. Büyük uyuşturucu hesaplaşması. Aha, Masal amca da gitmiş. Desene masal oldu. Destan anasını satayım. Ziya Müdür, Ahmet, Azat, Teoman hepsi ölmüş lan. Başka? Alman ajan da mevta. Aha, Cabbar da ölmüş. Hepsi temizlenmiş. Mehdiyan oldu, Mehdiye. Operasyon sonunda Süreyya Kerimi ve Mehdi Kadirgil kaçmayı başardılar. Puh! Puh anasını satayım. Tencere dipli dünya. Kaçmış şerefsizler. Al kardeş. Şerefsiz. Ama bu dünya küçük Mehdi. Ben bulurum onları kardeş.
Çocuklarımızı, gençlerimizi, hanımlarımızı, kardeşlerimizi zehirleyen, ölümlerine sebep olan uyuşturucu belasıyla mücadele yolunda canlarını ortaya koyup şehit olan vatan evlatlarımıza hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun.
Mehdi ile Süreyya. Onları bulduk. Berlin'e gidiyorlar.
Achtung bitte. Turkish Airlines Flugnummer TK 1743 von Istanbul nach Berlin-Schöneberg ist gelandet. Turkish Airlines TK 1743 from Istanbul to Berlin-Schöneberg.
Sen ağlama anam, dertlerim çoktur. Çektiğim çilenin hesabı yoktur. Sen ağlama anam, dertlerim çoktur. Çektiğim çilenin hesabı yoktur. Yiğitlik yolunda üstüme yoktur. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Yiğitlik yolunda üstüme yoktur. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz.
Alayına isyan. Nereye?